Merhabalar, son derste çiçekleri halletmiştik. Bu derste sizle birlikte artık ışıklandırma kısmına geçelim istiyorum. Bunun için hemen şuradan Render Engine'ımı şimdilik Eevee olarak ayarlıyorum. Belki ilerleyen aşamalarda Cycles'a döneriz. Şimdilik ama daha rahat görebilmek için sahnemi. Şöyle render moduna geçiyorum ve gördüğünüz gibi böyle bir görsel var elimde. Buraya bir adet ışık lazım. Bunun için şöyle Shift A'ya basıp bir adet Light bölümüne gelip Sun ekliyorum. Sun eklediğim an biraz değişti sahnem. Şöyle yukarıya doğru bu sun'ı 1'e basıp önden görüp taşıyacağım. Biraz şöyle R deyip döndürmek istiyorum. Üst görünümden bir bakalım. Biraz da şöyle taşıyıp R diyerek güneş şöyle yan bir açıyla vursun istiyorum benim sahneme. Belki bunu biraz daha şöyle döndürebiliriz. Tamam. Fena değil. Fakat güneşin vurabileceği bir zeminim yok şimdilik. Geçici bir zemin atabilirim buraya. Hop şöyle gölgemi görebilmek için. Daha sonra bunu değiştiririz. Başka ne ekleyebilirim buraya? Güneşimin parlaklığını bir miktar artırabilirim. Sanki bana çok böyle sahneyi düzgün aydınlatmıyor gibi geldi. Strength'ini 2 yapsam bunun bir tık daha aydınlık bir sahne elde ettim. Bir de Cycles'a geçip bakmak istiyorum. Tekrardan Eevee'ye döneceğim. Bir de belki destek olmak adına arka yüzlere buraya Shift A ile bir adet Area Light ekleyebilirim. Hatta belki iki adet ekleyebilirim duruma göre. Taşıyıp bunu biraz şöyle büküyorum. Biraz köşeden görsün bunu. Şöyle. Bir tane de şuraya Area Light koyacağım. Shift D ile kopyaladım o Area Light'ı. Şöyle baksın. Belki bir adet de şöyle önden görecek şekilde bir Area Light ekleyebilirim. Şöyle destek olması için yine. Tamam. Bunların parlaklık değerlerini bir miktar arttırmak istiyorum. Örneğin şu arkadakini seçtim. 10 değil de şöyle 1000 olsa çok parlak oldu. Belki bunu 100 yapabiliriz şimdilik ya da şöyle 250 deneyeyim. 250 olsun. Öndekini de seçtim. Onu da 250 yapıyorum. Arkadakini de seçtim. Onu da şöyle 250 yapıyorum şimdilik. Binamı seçtim. Ne dersiniz? Fena bir görüntü oluşmadı gibi. Burada Cycles Engine'ı seçseydim bir tık daha realistik bir render alabilirdik. Şu an gördüğünüz gibi. Fakat ben yine Eevee'de çalışmaya devam etmek istiyorum. Duvar detaya saksı materyali eklemişiz gibi gözüküyor. Önce bir onu çözelim. Şöyle wireframe moda geçiyorum. Alt A ile varsa bütün seçimlerimi kaldırıyorum. B ile şu kısımları seçip hop Şunu bir saksı materyalinden kurtaralım. Duvar detay deyip assign diyorum. Şimdi render moda gidip bir bakalım. Ayarlamak istediğim şey duvardaki ve şu duvar detaylarındaki roughness'ı değiştirmek. Önce duvara tıklayayım ya da duvar detaya tıklayayım. Buradaki roughness'ı şöyle iyice yukarıya doğru taşıyorum. 1'e yakın bir değer yapacağım. Duvar detay içinde, özür diliyorum, duvar içinde aynı şekilde roughness'ı şöyle yukarıya doğru taşıyarak daha sert bir görüntü elde ediyorum. Şu an gördüğünüz gibi. Bir şey fark ettim. Şu camlar bir tık içeride kaldığı için ufak gölgeler oluşturuyor. Onları bir düzeltelim hızlıca. Camları seçip, varsa bütün seçimleri kaldıralım önce. Camları seçip aşağı kısmı da seçelim. Şunları da seçelim. G, Y diyerek bir miktar şöyle öne alıyorum. Aynısını diğer taraf için de yapacağım. Hop, bunları da şöyle G, Y diyerek, özür diliyorum, G, X diyerek bir miktar öne alıyorum. Tamam. Fena değil gibi. Burada cam materyalini seçip onun da roughness'ını biraz düşürebiliriz. Biraz daha parlak bir görüntü elde etmek için belki cam tarafında. Kabaca aslında binamızı oluşturmuş olduk gibi gözüküyor. Bakalım, bakalım, bakalım. Ne dersiniz? Belki şurada şunların rengini, PVC'lerin rengini biraz açmayı deneyebiliriz. Daha parlak bir görüntü elde etmek için belki biraz daha böyle sarıya yaklaştırabiliriz. Şu duvarların rengi çok koyu geldi. Onları da biraz açmayı deneyebiliriz. Şöyle bir ihtimal. Tabii ki camlarla aynı renk olsun istemiyorum çerçevelerle. Biraz daha koyu ama şöyle bir renk olabilir belki. Ne dersiniz? Yavaş yavaş ortaya çıkıyor gibi binamız. İlerleyen kısımlarda tekrardan kamera ayarı yaparken bir daha ışıkların son düzenlemesini ve render ayarlarını yaparız. Ve daha düzgün bir şekilde render alırız diye düşünüyorum. Şimdilik çalışırken daha rahat görmek ve anlamak adına böyle basit bir ayar yaptım. Bu ders için bu kadar. Sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.